Aman kurtuldum bu manyaktan. Ay, ay bu neydi böyle? Ay, ay bıktırdı beni. Öf, ay, rahatladım. İlk zamanlar öyle der. İlk zamanlar öyle der. Siz bunu fark etseniz de devam edeceksiniz kaçmaya. Kaçmaya devam edeceksiniz. Sonra şey diyecek. Ay ben ne yaptım buna ya? Ya Ayşegül gördün mü? Hiçbir şey yapmadım. Hiçbir şey demedim ben buna. Niye böyle yapıyor? Niye gelmiyor? Falan böyle olacak. Böyle olacak. Çok düşündükçe aşık olur. Bu ikinci şey, söyleyeceğim şey. Seni çok düşünecek. Uzaktan uzaktan. Lan gene gidiyor lan. Gene görmedi beni. Ha? Kızacak, kızacak. Sinirlensin, kızsın. Her şey olsun. En sonunda iki ay sonra da tıpış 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 geliyor sana. Geliyor sana. Önder seninle bir şey konuşacağım.
Konuşmamız lazım.
Tamam konuşalım diyorsun. İşte şuraya otur bak. Çok güzel ya. Çok zevklidir. Böyle oturacak. Yani tamam sana söyler bir şekilde. Yani söyler, onlar daha duygusaldır. Daha güzel söylerler. İşte söyledi mi? Hemen kabul etme. <laughs> Naz yapacaksın. Ben hatırlıyorum bir keresinde rahat bir yarım saat naz yaptım ben. O kadar zevkli ki. O kadar zevkli ki ne hale geliyorlar. Ne hale geliyor.